Sevgi sizi hareket ettiren güçtür. Olmak, yapmak ve sahip olmak istediğiniz her şey sevgiden gelir. Sevgisiz hareket edemezsiniz. Onsuz sabahları yataktan kalkacak, çalışacak, oynayacak, dans edecek, konuşacak, öğrenecek, müzik dinleyecek ya da başka herhangi bir şey yapacak gücü bulamayabilirsiniz. Bir heykelden farkınız kalmaz yani. Size hareket etmek, olmak ve yapmak için ilham veren olumlu gücün ismi sevgidir. Sevginin olumlu gücü iyi şeyler yaratabilir, iyi şeyleri arttırabilir ve hayatınızdaki tüm olumsuzlukları da değiştirebilir. Sağlığınız, zenginliğiniz, kariyeriniz, ilişkileriniz gibi hayatınızdaki diğer tüm alanlarda da güç sahibi olursunuz. Ve o gücün adı sevgidir. O da içinizde. Madem hayatınız üzerinde güç sahibisiniz ve o güç de içinizde. Öyleyse neden hayatınız inanılmaz değil? Neden hayatınızın her alanı muhteşem değil, müthiş değil? Neden istediğiniz her şeye sahip değilsiniz? Neden istediğiniz her şeyi yapamadınız? Neden içiniz her gün neşeyle dolmuyor? Cevap şu. Çünkü bir seçeneğiniz var. Olumlu gücü benimseyip kullanmak ya da kullanmama seçeneği. Bilerek ya da bilmeyerek hayatınızın her günü, her anı bu seçimi yaptınız ve yapmaya da devam ediyorsunuz. Hiç istisnasız hayatınızda iyi bir şey olduğunda sevginin olumlu gücünü benimseyip kullandınız. Ve başınıza iyi şeyler gelmediğinde sevmediniz ve sonuç olumsuz oldu. Sevgi hayatınızdaki tüm iyi şeylerin sebebidir. Sevginin yokluğuyla olumsuzlukların, acıların ve mutsuzluğun kaynağı ne üzücü ki bugün hatta tarih boyunca gezegenin dört bir köşesindeki insanların hayatının sevginin gücünü bilmekten ve anlamaktan mahrum olduğu aşikardır. Sevgiyi göremesek ve elle tutamasak da hava ve su kadar gerçek bir elementtir. Yaşayan, hareket eden bir güçtür. İnsandan ruh ayrıldığında nasıl cesede dönüyorsa, dünyadan da sevgiyi çıkartırsanız mezara döner. İnsan kendi değerini ve kıymetini bilmediği sürece kimseyi sevemez. Seviyorum dedikleri de tamamen çıkar veya saplantı olur. Herkes kendini sevdiğini söyleyebilir. Ama onun yaşadıklarına, hayatına baktığınızda doğru mu değil mi bunu da görebilirsiniz. Sevgi önce içeride başlamalıdır.
Suya atılan taşın çıkardığı dairesel dalga gibi olmalıdır. Sevgi enerjisini kalpten alır. Kalp sevgiyle yıkanırsa yapmacık olan sevgi gerçek manada bir güce dönüşür. Sevginin gücü görünen ve görünmeyen tüm engelleri aşabilir. Aslında sevgi için engel de yoktur. Sevgi insana dünyadayken cenneti de yaşatabilir. Gül güzeldir, kokusu hoştur ama dikeni var veya dikeni eline battı diye yere atamazsın. Gülün güzelliğine ulaşman için önce dikenlerden geçmen gerekir. Dikenler seni geri döndürürse gülün güzelliğinden, kokusundan mahrum kalabilirsin. Dervişin biri suya düşen akrebi çıkarmak ister. Akrep dervişin elini sokar. Derviş tekrar onu kurtarmak için hamle yapar. Akrep bir daha elini sokar. Yanındakiler dayanamaz ve bırak ne hali varsa görsün derler. Derviş de o güzel emsalsiz sözünü söyler. Onun fıtratında sokmak vardır. O görevini yapacaktır. Çünkü onun silahı iğnesidir. Benim fıtratımda sevgi vardır. Benim silahımsa sevgimdir. Dünya yerçekim kuvvetiyle bizlerin yürümesine müsaade ediyorsa bu sevgisinin göstergesidir değerli arkadaşlar. Toprak bizlere türlü türlü sebze ve meyve ikram ediyorsa toprağın sevgisindendir bu. Siz sevgiyle doğdunuz. İki sevginin bir olmasıyla dünyaya geldiniz. Anne sevgisi sizi imkansız bir yerde şekillenip imkansız bir yerde nefes almanızı sağladı. Çölde kalmış bir insan bir bardak su için tüm servetini verebilir. Aynı zamanda suda boğulmak üzere olan bir insan da kurtulmak için tüm servetini verebilir. Bize bedava verilen bu eşsiz nimetlere sevgiyle teşekkür edelim. Yüzyıllarca toprağın altında reaksiyon gerçekleştirerek meydana gelen altın, gümüş ve elmas ve hatta yüzlerce değerli maden, evrenin insanoğlu için en küçük bir hediyesidir. Hediye sevginin bir kanıtı değil midir? Eğer kimsenin seni sevmediğini düşünüyorsan ruhuna bak, bedenine bak. Vücudundaki her bir hücre hiçbir karşılık beklemeden seni ayakta tutmak için, seni sağlıklı yapabilmek için var gücüyle çalışıyor. Gücünü de kalpten alıyor. Yani sevgiden alıyor. İçinde kocaman bir evren var ve seni seviyor. Gül satan kadın sokaktan geçtiğinde kokusu etrafa yayılır. Herkes anlar, gülcü kadın geçti der. Sen de sokaktan geçtiğinde sevgini bırak. İnsanlar senin geçtiğini anlasın. Sevgiyle kalın.